Hadi gelin biraz siyasete gidelim. Bir ekonomiye gene döneriz. Ekonomide yine konuşacağımız çok konu var. Ama ha bir şu Ozan Bingöl'ün tweetini de verebiliyorum. Ha bu tamam, buradan devam edelim, sonra Ozan Bingöl'e gideriz. Evet, dün şimdi bir süredir muhalefet bloğunda özellikle gözler işte hani Deva Partisi, Gelecek Partisi, Saadet Partisi, Demokrat Parti. Yani daha önce seçimdeki Millet İttifakı'nın görece daha az oy oranına sahip partileri seçimden sonra ne olacak? Nasıl oralarda bir hareket olur mu diye konuşuluyordu. Özellikle Deva ve Gelecek'ten seçilen milletvekilleriyle ilgili spekülasyonlar da yapıldı. Bakın tekrar ediyorum, spekülasyonlar da yapıldı. Onlar A K P'ye geçerler belki vesaire diye. Ama teşkilatlarda daha hareketli olduğunu gördük. Mesela Deva'dan sekiz yüz, Aydın'da sekiz yüz üye A K P'ye, e, pardon, ha, evet, e, Aydın'da İYİ Parti'ye, yani Erzurum'da, Horasan'da sekiz yüz kişi A K P'ye, Aydın'da üç yüz seksen kişi İYİ Parti'ye gitti.
Horasan'dan, Karayazı'dan partimize diğer partilerden geçişler var. Bu da bizi ziyadesiyle mutlu etmiştir.
Deva Partisi'nden istifa eden sekiz yüz kişi A K P'ye katıldı. A K P Erzurum İl binasında tören düzenlendi.
Eyvallah. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
AK Parti Milletvekili Mehmet Emin Öz ve Erzurum İl Başkanı İbrahim Küçükoğlu'nun da yer aldığı törende A K P'ye geçenlere rozetleri takıldı. Tören sonrası Medeni Şimşek, Horasan ilçesinden belediye başkan aday adaylığı müracaatı yaptı.
Hiçbir şekilde ayrılmadan partime hizmet ettim. Bundan sonra da hizmet etmenin onurunu, şerefini <clears throat> yaşayacağıma inanıyorum.
Aydın'da da Deva Partisi'nde istifa eden üç yüz yetmiş sekiz kişi İYİ Parti'ye geçti. Yani seçime doğru gidiyoruz. Yerel seçim, ondan sonra da uzunca bir süre seçimsizlik dönemindeyiz. Öyle diyelim. Yani normal şartlarda devam ederse hayat. E, o partililer de, siyasetle ilgilenenler de herhalde daha farklı bir bakış açısına sahipler. Öyle gözüküyor. Deva Partisi'nden son gelen haberler böyleydi. E, bu arada tabii yerel seçime doğru giderken de asıl muhalif seçmen diyelim ya da iktidarın yaptıklarını e, tasvip etmeyen, benimsemeyen seçmen de gözünü acaba genel seçim kaybedildikten sonra yerel seçimde bir başarı elde edilme olasılığı var mıdır ona çevirdi. Ee, iyi, burada da en kritik noktalardan biri Cumhuriyet Halk Partisi ile İYİ Parti'nin iki bin on dokuzdaki başarıya benzer bir başarıyı birlikte mi elde edecekler?
E, ayrı ayrı mı elde edecekler yoksa hiç mi elde edemeyecekler sorusuna takılmış durumda. Ee, Özgür Özel e, Meral Akşener için Meral abla demişti. Biz de verdik size dün. E, o Meral ablayla görüşürüz. Belki ittifak olmaz ama işbirliği olur demişti. Mansur Yavaş ziyaret etmişti Meral Akşener'i. Ekrem İmamoğlu telefonda konuşmuştu. Anlayacağınız iki parti arasındaki ortam ısınıyor.
Meral ablamla beraber pek çok zorluğu aşacağımıza inanıyorum.
Sayın Genel Başkanımızın, İYİ Parti Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener'e selamlarını getirdim.
Kendisini aradım. Tabii ki hal hatır sordum.
Büyük Kurultay'da yaşanan değişim parti içi tartışmalar derken yerel seçime aylar kaldı. C H P ile İYİ Parti arasında dirsek teması başladı. İYİ Parti'nin hür ve müstakil seçime girme kararı karşısında C H P de tam bir ittifaktan yana değil.
Yerel seçimlerde ittifak yapmayacağız. Çünkü ittifak kelimesi çok yoruldu. El birliğiyle o kelimeyi bayağı yıprattık. İttifak kelimesi artık e, çok olumlu çağrışımlar yapmıyor.
Akşener yine vurguladı seçim kararını.
Biz hür ve müstakil olarak yerel seçimlere gitme kararını Genel İdare Kurulumuzun kararıyla aldık. O günden beri hem yandaşı hem candaşı vallahi bizi topa tuttular. Bizim bunlardan herhangi bir şekilde etkilenmemiz mümkün değil.
İYİ Parti ile C H P arasında ittifak olmasa da İstanbul, Ankara için işbirliği yapılır mı? Bunun temasları mevcut belediye başkanları aracılığıyla başladı.
Evet efendim, çekiyorum.
Kulislere göre önümüzdeki günlerde de bu temaslar sürecek.
Bir gelişme olur mu olmaz mı onu bilmiyorum. İki partinin de yetkili kurulları var. Sadece onu ilettim.
Kendisini aradım. Tabii ki hal hatır sordum. Bu dönem bitene kadar da biz o ittifakı temsil eden belediye başkanıyız. Sürece ben öyle bakarım. Bu kapsamda hem mevcut gündeme dair düşüncelerimizi kendileriyle paylaştık. İletişime açık olduğumuzu zaten kendileri de ifade etti.
Özel işbirlikleri yapılabilir. Bu işbirliğinde mümkünse iki parti ama ihtiyaç oluyorsa, özel bir gereklilik verse belki bazen üçe çıkabilir ama genelde iki partinin işbirliğinin, güç birliğinin doğru olacağını düşünüyorum.
Dirsek teması başladı. Peki liderler ne zaman görüşecek? Akşener'le Özgür Özel arasındaki yerel seçim gündemli görüşmenin yakın zamanda İYİ Parti Genel Merkezi'nde gerçekleşmesi bekleniyor.